Hayatım ayağını kaçırma sakın. Koy şu tarafa. <laughs> Ayaklar arayamam sonra.
Ayaklar gizleniyor.
Ayaklar gizli mi? Vallahi hiç. Ayakkabım, ayakkabım da çok uzun zaten.
Bulabilirsin.
Ali ne oldu?
Keşke fotoğraf makinemizi alsaydık da.
Açsana Ali.
Bir açılsa.
Nasıl açılsa?
Aa, bizimkini niye unutuyoruz hep? Fatma çok yakışmış sana da aşkım.
Teşekkür ederim canım.
Teyze piller nerede bunun?
Pilleri mi? Bitti mi piller?
Emeklilikten sonra hukuk okuyabilirsin, tavsiye ederim.
İnanmıyorum. Selen o çanta bir tanesi sana vermiş miydim? Vermedim hiç. O içer, arabanın içinde gri çantanın içinde var iki tane pil.
Bir iki ay içinde vereceğim Dilekçeyi.
Gri çantanın. Açık açık açık.
Doldurdum.
Ne diyeyim Meryem Hanım?
Arka tarafta gri çanta.
Durumun nasıl? Ali Bey hoş geldiniz.
Açacak terledim.
Evet.
Egemen bana bir peçete versene ablam.
Bir de buz taşıttırdı ne kadar çok.
İşim gücüm var, dur.
Bir dakika.
Şöyle durabilir.